istibra, istinca, istinka. Sual. İstibra nedir? Cevap. İstibra, idrar yolunu idrardan temizlemek demektir. Erkeklerin yürüyerek, öksürerek veya sol tarafa yatarak istibra etmesi, yani idrar yolunda damlalar bırakmaması vaciptir. İdrar damlası kalmadığına kanaat gelmeden abdest almamalıdır. Bir damla sızarsa hem abdest bozulur hem de çamaşır kirlenir. Çamaşıra avuç içinden az sızarsa abdest alıp kıldığı namaz mekruh olur. Daha çok sızarsa namaz sahih olmaz. İstibrada güçlük çekenler, acele işi olanlar arpa kadar pamuğu idrar deliğine koymalıdır. Sızan idrarı pamuk emer. İçeride olduğu için hem abdest bozulmaz hem de çamaşır kirlenmez. Yalnız pamuğun ucu dışarıda kalmaması lazımdır. Sual: İstinca nedir? Cevap: Önden ve arkadan necaset çıkınca bu yerleri temizlemeye istinca denir. İstinca sünnet-i müekkededir. Gaz, taş çıkınca temizlemek yani taharetlenmek gerekmez. Sual: İstinka nedir? Cevap: İstinka idrar yolunda idrar kalmadığına veya vücutta necaset kalmadığına kalbinin mutmain olması demektir.